Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kolay baharlık örgülerinde kullanabileceğiniz bir model anlatmak istiyorum. İpim Nako Saten. Gördüğünüz gibi turuncu renkte. Modelim ise 3 ilmek ve katlarından oluşuyor. 3 ilmek ve katlarını hesaplayıp 2 tane kenar ilmeği ilave etmeniz yeterli. Hemen modelimin kurulumuna başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmeğimi ters olarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim ve ilk sırasındayım. İlmeklerimi 2 düz, bir ters şeklinde sıra sonuna kadar örüyorum. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. 2 düz, bir ters şeklinde ön yüzden ilmeklerimizin tamamını ördük. Arka yüze ilmekleri oldukları gibi aynen örüyoruz. Bir tane ilmeğimi düz ördüm, 2 ilmeğimi ters. Arka yüze ilmekleri hiç değiştirmeden tersleri ters, düzleri düz olacak şekilde örüyoruz. Örgümün arka yüzünden sırayı tamamladım. Örgümün 3. sırasındayım ve ön yüzdeyim. Bu defa kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 tane olan düz ilmeğimi önce birlikte düz örer gibi kesiyorum. Sonrasında bir tane ilmek artırıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Ters ilmeğimi aynen örüyorum. Düz ilmeklerime gelince önce bu iki ilmeği birlikte düz örer gibi kesiyorum. Sonrasında bir ilmek artırıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum ve ters ilmeğimi aynen örüyorum. Örgümün ön yüzünde düz ilmekleri kesiyorum. Kestikten sonra artırmamı yapıyorum. Ve ters ilmeğimi aynen örüyorum. Kenar ilmeğini örerek sıramı tamamladım. Örgümün dördüncü sırasındayım ve arka yüzdeyim. Bu sırada ilmeklerimin tamamını düze çevirerek örüyorum.
Hepsini bu sırada tamamen düz çevirerek sıra sonuna kadar örüyorum. Ve böylece modelimi tamamlamış oluyorum. Ön yüze geçtiğim zaman ilk baştaki işlemleri tekrarlamaya başlıyorum. Başlangıçtaki kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane ilmeğimi ters. 2 ilmek düz, bir ilmek ters şeklinde aynı şekilde modelimizi kuruyoruz. Arka yüzden ilmekleri hiç değiştirmeden aynen olduğu gibi örerek devam ediyoruz. Ön yüze geçtiğimiz zaman bu defa kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Önce bu iki düz ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. Sonrasında ilmek artırıyorum. Kesilen ilmeğimin yerine artırma yapıyorum. Ters ilmeğimi aynen örüyorum. Önce düz ilmekleri kesip sonrasında artırıyorum. Ve ters ilmeğimi aynen örerek devam ediyorum. Arka tarafa geçince ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Ve modelimi bu şekilde bitirmiş oluyorum. Biraz ilerlediği zaman örgüm bu şekilde görülüyor. Bunda saten ipin dokusu, görünüşü gerçekten çok hoş. Örgüleri, merserize örgüleri, özellikle baharlık, yazlık olmasını istediğiniz örgüleri ve bebek örgülerine çok yakışıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Burası da modelimin arka yüzü. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın.